Şimşekler üstüme üstüme yıkılıyor.
Vurdular, kaçın ulan.
Gidiyor beden haram, raplerime tam dön orta çarp oturma yerinde.
O nasıl öldü oğlum? <laughs> Lan tavuk gibi yıkıldık. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'dayız. Rise Online'da yeni gelen e, Deathmatch Event haritası olarak gelen yeni Death Valley haritasındayız. E, buraya girebilmek için arkadaşlar şu an e, Death Valley on yazıyor sağ üst köşede görüyorsunuz. Yani normal Death Valley haritasına geçtiğinizde Death Valley haritasında sağ üst köşeden Death Valley biri Death Valley on olarak seçtiğinizde sizi buraya gönderiyor arkadaşlar. Full itemlisiniz yine. Burada geldiğiniz zaman altmış beş level olarak geliyorsunuz. Yani bilginiz olsun. Hani çarınızın leveli seksen beş olup buraya girdiğinizde bir an ne oluyor lan diye panik yapmayın. Etkinliğin olayı bu. En azından şu anki bu haritanın. sekiz set var üzerimizde. Elimizde Vixen sekiz var. Assassin Ring artı beş setimiz var. Yine Pendant, Assassin Pendant'ımız var. Beltimiz Emerald Dragon Belt artı beş. Öküzün de öküzü. Bu çarları e, normalde ulaşılabilecek bir çarlar değil ya da bu itemler <laughs> ulaşılabilecek bir itemler değil ama yine Celestial Anklet üstümüzde S S S olmak kaydıyla babasının da babasının drop'u var. E, altmış beş levelde bin dokuz yüz kırk altı kuru hata var. Yine Ranger seti de var arkadaşlar. Hani Assassin eğer ki sevmiyorsanız Ranger'a da geçebilirsiniz. Ek olarak yine Lionheart Defender Belt, yine e, Corset Belt ve yine e, Belt of Anticipation, yani hangisini istiyorsanız biz de bulduk. <laughs> Tereyağlısını arıyoruz. <laughs> S C'lerimiz üzerimizde iki e, buff var ve e, üç yüz defans, bunlar ellili verilmiş ama şunu bug'dan ötürü muhtemelen bug yapıyorlardı vicdansızlar. Ondan ötürü muhtemelen. S C'lerimizi basalım. Hemen bir testimizi yapalım. altmış beş level haritası arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum. Gözümüzü basalım. Şu an herkes burada. <laughs> Gördüğüm kadarıyla. Şu an haritayı göstereceğim dostlar. Ee, direkt bir karşıya gidelim önce. B P'miz üç yüz seksen dokuz K. Normal kendi B P'miz. Ama tabii. Aha mage'ler. Aha birini daha aldık. Bakayım. Evet burada B P'de sayıyor arkadaşlar. Burada oynadığınız B P'de sayıyor. E bu güzel. B P'nin de sayması gayet güzel. Vallahi ben. Aha. Mage team. Kankalar alın. Atamadım lan alan. Şşt, dur dur. Yalnız full itemli <laughs> P K'nın tadı bir ayrı ha. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Hani oynamak isteyip de char böyle alamayan varsa şu an tam oynamalık olmuş yani. Ben diyeyim size. Lan vurmayın oğlum, ben bir kaçayım bir dakika. En önde ben kaldım keklik gibi. Minör atıyorum kendime de. Minör nereye atıyorsam minörü saat kalmamışım. Ama ben haritayı gösterecektim. Gösteremiyorum şu an. <laughs> Gidemiyoruz çünkü. Taş arkasında bekleyen mage'ler. Beklemeyin ciğerim.
Biraz daha şey gibi olmuş ya burası. Blood Valley mantığıyla olmuş sanki. Blood Valley'de de böyle herkes kim kime tımdıma hesabı. Alamadık lan herifi. Kurtardı paçayı. Anton kaç Anton. Şu an buranın mantığını e, hani tamamen T K olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Yani başka bir esprisi yok. Kardeş niye hepiniz birden Nova merakına düştünüz? Ben niye vuramıyorum oğlum? Taşa mı denk geldi attıkları? Ne olan? İtem olunca bir şey yapamıyorsunuz mu iki Nova'yla? <laughs> Vallahi item olunca çar kolay kolay düşmüyor. Ama bu itemler tabii ki öyle bakkalda pazarda alabileceğimiz itemler değil. Bakmayın yani şu an ben gülüyorum ama normal Death Valley'de içimizden geçecek bu arkadaşlar yine. Vurdular, kaçırdılar. O nasıl öldü oğlum? <laughs> Lan tabut gibi yıkıldık. Yalnız bak e, bana zorla mage açtıracaksınız lan. Ama skill'leri falan dizili değil ya. Biz gene Archer Rogue'ye. Tamam abi devam devam. Oyna. Hiçbir değişiklik yok. Şuralarda bir şeye takılıyorum. Burada bir bug var galiba. Haritanın olayı bu arkadaşlar. Normalde haritayı gösterecektim ama tam manasıyla haritayı gösteremesem de kaba taslak size bir şeyler <laughs> gösterdiğimi düşünüyorum. Burada premium da görünmüyor. Yani şöyle direkt kapataç yaptığımızda herkes ortaya yardırıyor. Şuradan sağdan gideyim bakayım bir de. Kaba taslak şöyle haritayı göstereyim en azından. Video biraz uzun olacak farkındayım ama hani en azından. Yalnız bu yeni komple normal Death Valley olarak gelirse yani ben beğendim arkadaşlar. Eski Death Valley'e göre siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten çok yani bakar bakmaz çok geniş görünüyor. Çok ferah görünüyor. Alan geniş. Okçu olarak en azından şu an gördüğüm kadarıyla memnunum. Buradan çıkabiliyoruz mu? Boyum yetmedi. Tamam ya, çıkmazsak çıkmayalım birader. Senin olsun. Taş tepe senin olsun. Nereye gidiyorum ki lan ben acaba? M'ye basayım. Neredeyim ben? Oo, biz buralardayız oğlum. Bayağı geniş lan. Bizim az önce geldiğimiz yer ortaymış bu arada arkadaşlar. Buralarda şu an mob falan yok gördüğüm kadarıyla.
Aa, ama gökyüzü çok tatlı değil mi lan? Bak gökyüzüne ilk defa bakıyorum. Şu an burada ilk defa girdiğim haritada gökyüzüne ilk defa. Oğlum o kayalar nasıl havada kalmış lan öyle? Üstümüze düşecek. Kaç. Kaç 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 kaç. Taşı toprağı altın diyorlar. Kaç. Vallahi tepemize inecek. Ha yine meşler yakıyor ortalığı. Yani burada şöyle bir muhabbet var. Parti de kuruyorlar. Eş dost buraya girip gırgırına goy goyuna hani e, Deathmatch Event'te solo takıldığın için bir şey yapamayabilirsin belki ama ya buraya ekip olarak gireceksin. Mage Team oynamak isteyen varsa Mage Team oynayacak. Melee Team, Warrior, Asas, Okçu, Priest artık ne oynamak istiyorsa hepsini deneyebilir. Nereye gidiyoruz baboş biz ya? Solumuzda su var gibi. Ama suyu göremedim. Şurada karşıda bir şelale var. Harita e, yani göründüğü kadarıyla çok geniş. Arkadaşlar burası, aha ayı var. Eman yarabbim aklıma direkt geldi şey. <laughs> Buradan reise selam olsun. Aa, buraya bir yere gidiyoruz mu lan? Baboş burası kapalı. Ben şurayı merak ettim. Şimdi ne yapacağım? Ayıya Z yapıyorum ya. Lan bak şurada ne mangal yakılır ha. Bak bak. Tam şelalenin dibine şu taşın yanına oturacağım. Oo. Ablam yapıyor zaten sefayı bak. Buraya gelmiş. Taş olmuş ablam. Abla merhabalar. Oğlum ablanın her yeri anadan üryan ortalık yerde lan. Altına giriyoruz. Çık çık. Şöyle komple göstereyim diyecektim de taşı. Devam. Yalnız komple burayı gezmek bayağı bir... Oğlum biz bu tarafa doğru gidelim dersek harita yanlış mı gösteriyor lan? Ters mi gidiyoruz? Base, bizim base'den çıktık. Yol mu bitti lan yoksa burada? Dur bakayım şu tarafa doğru. Burası bir yere gidiyor mu? Yol bitti mi? Yol bitti. O zaman ışınlan. Banka falan burada ayrı. Kendi bankanız değil. Göründüğü kadar. Ama bir de şuradan çıkalım. Güzel ama ben sevdim. Yani harita çok tatlı olmuş.
Bakayım şöyle. Oğlum burada nerede yanlışlık? Bir yerde yanlışlık var ya. Ya da şu an kafam karıştı. Az önce çıktık şu tarafa gelmiştik. Gene aynı yerde dönüyoruz gibi. Freddy'nin hani Elm Sokağı kabusu vardı ya. Onun gibi şu tarafa doğru yürüyeceğiz. Buralar şu an boş olduğu için tabii bir şeyler de yok yani. O da kafa karıştırır ama yarın bir gün bir moblar falan eklendiği vakit en azından şu burada bu burada deyip. Sen ne yapıyorsun ablam burada? O ablayı yakmışlar. Kendine hayır yok onun. Giremedim. Şuradan geçebiliyoruz mu lan? Hayda atlıyor. <laughs> Suya atlayabiliyoruz mu dedik, atladık. E sıçtı Cafer bez getir. Nasıl çıkacaksın lan buradan şimdi? Ton atacağız. Boşa mı yürüdük oğlum o kadar yolu? E su derin mi değil mi oğlum? Çar suyun içinde mi değil mi lan şu an? Burada tam kafası suyun üstünde kalıyor. Bak silme. Tam silme, gördün mü? Bunu bir tık daha derin olsa yüzerdik herhalde. Şu an yüzme komutuna girmiyor çar. Direkt yürüyor. Tamam. Boşa düştük suyun içine. Yalnız iyi kalabalık ha. Herkes burada herhalde. <laughs> İsim de yazmıyor. Kesince yazıyor sadece. Yani kimin kim olduğunu da göremiyorsun. iki bin dört yüz seksen A P var bu arada. Ranger sete geçersek böyle geçemeyiz. Şöyle yapalım. Bir Ranger bir Asas olsa diyeceğim ama iki bin iki yüz atak yok, düşüyor aga. Yine ne varsa Assassin'de var. Bir iki daha ok atalım şöyle. bin iki yüz bin iki yüz yiyor mage'ler altmış beş levelde lan. Normalde ben anasını satayım yüksek levelde atam bu hasarı. Tabi orada böyle itemimiz yok, o da ayrı bir durum da. Yediler abi. Yediler. İçinden geçtiler adamların. Biz neredeyiz şu an burada? Aga bu konum yanlış. Şurası yanlış gösteriyor bence. Haritada. Nereye gitsem orayı gösteriyor anasını satayım. Burada başka yer yok mu lan? Bak bak bak, ağaç arkasından vuracaklar bak. Şekerparelerim benim, gelin. Warrior'a bak lan, Warrior altmış beşte de ölmüyor anasını satayım, geliyor. <laughs> En önde kaldık armut gibi yiyecekler sonra. Aha yedik. Anton gebereceksin köpek. Ben bayağı videoyu burada ortada geçireceğiz herhalde bitene kadar. Alan atmıyor mu? Atmaz. Çünkü neden? altmış beş leveliz. Ben de diyorum niye alan <laughs> skill atmıyor? Respawn kankacığım, tamam. Aynı yerde doğ. Haritanın mantığı kısaca bu arkadaşlar. Buradan sonrasında çok uzatmaya gerek yok. Tamamını gösteremedim ama malumunuz karşıya gidemiyorum şu an çok fazla. Ee, haritanın genel olayı bu. Umarım e, beğenmişsinizdir. Ben beğendim, şu anki mantığını beğendim en azından. Tekrar e, bir sonraki videoda görüşünceye dek diyelim. Bu video size emanet. Videoyu beğenmeyi unutmayın.